Değerli izleyicilerimiz, bu haftanın dünya gündemini İtalya'da aşırı sağ partinin iktidara gelmesi oluşturuyor. Dünya İtalya'da yükselen aşırı sağ iktidarını konuşuyor. Çünkü İtalya, Mussolini'den bu yana ilk aşırı sağcı başbakan Meloni'yi koltuğa oturttu. Avrupa'da aşırı sağ partilerin yükselişe geçmesi ve İtalya'da aşırı sağcı bir liderin koltuğa oturması yeni bir yönetim çizgisinin sinyallerini veren önemli bir adımı simgeliyor. Çünkü eşitlikçi ve özgürlükçü bir yönetim sisteminin hakim olduğu Avrupa'da aşırı sağ partilerin yükselmesi eşitliğin ve özgürlüğün kenara atılarak dinin ve etnik farklılıkların yönetimde ön planda olacağını gösteriyor. Aşırı sağ nedir ve kısaca içinde neleri barındırır diye açıklamak gerekirse, genel itibariyle bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren başlayan, hem farklılaşarak hem de ayrıştırıcı unsurlar ile günümüze kadar gelen bir kavramı ifade etmektedir. Aşırı sağ Avrupa'da yaşanan ekonomik sıkıntılar ve sorunlar neticesinde ortaya çıkmış olarak açıklansa da sonrasında içerisine İslamofobi ve göçmen karşıtlığı da eklenmiştir. Nitekim Avrupa'da bu durumu yaygın olarak iki bin sekiz ekonomik krizinde ve iki bin on beş yılındaki Arap Baharı nedeniyle oluşan göç akınında gördük. Buradan anlaşılacağı üzere aşırı sağın yükselişte olması ve son dönemde de aşırı sağ yönelimli partilerin Avrupa'da oy oranlarının artması yaşanan ekonomik kriz nedeniyle halkın ekonomik anlamda iyi olmak istemesini ve göç noktasında kendi ırkından olmayanı kabul etmemesi olarak açıklanabilmektedir. Bu kapsamda İtalya'da seçimleri kazanan Meloni'nin seçim sloganları da önem taşıyor. Başbakan Meloni geçmişten bugüne göçmen karşıtlığı ve Hristiyan kimliğini ön planda tutarak çalışmalar yürütmüştür. Seçim öncesi yapmış olduğu mitinglerde ise Tanrı, vatan ve aile sloganları atmıştır. Slogan içerisinde bile benimsemiş olduğu aşırı sağ yönelim anlaşılmaktadır. Nitekim vatan ve aile kavramları ile İtalyan ırkından olmayan yabancıları reddetmekte ve ırk ile din birliğini gündeme getirmektedir. Özellikle iki bin on beş sonrası yaşanan göç olayları ve iki bin on dokuz yılından bu yana süregelen Covid on dokuz döneminin etkileri Avrupa'da halen hissedilebilmektedir. Diğer yandan yaşanan enerji tabanlı krizin de büyüyerek devam etmesi Avrupalı devletlerin aşırı sağ tabanlı partilere oy vermesini sağlamıştır. Özellikle halkın ekonomik sıkıntılardan kurtulmak ve yaşanan ekonomik krizin sorumlusu olarak göçmenleri görmesi Avrupalı halkın yönetim anlayışını değiştirmiştir. Bu noktada en yaygın örneği İtalya oluşturuyor olsa da Fransa'da da benzer bir durum yaşanmıştır. iki bin yirmi iki Nisan ayında Fransa'da yapılan seçimlerde Macron ipi göğüsleyen lider olsa da karşısındaki aşırı sağcı aday Marine Le Pen'in oy oranlarında ciddi bir artış gözlenmiştir.
Diğer yandan Avrupa'nın önde gelen ülkeleri arasında yer alan Almanya, Hollanda ve Avusturya'da da aşırı sağcı politikalara yönelim gitgide artmaktadır. Görüleceği üzere Avrupa'da yaşanan ekonomik sıkıntılar, göç olayları ve ırk tabanlı olaylar aşırı sağcılığı artırmaktadır. Özellikle enerji krizinin dünyada büyüyerek devam etmesi aşırı sağ grupların daha da artacağını kanıtlamaktadır. İtalya'da aşırı sağcı lider Meloni söylemlerini barışçıl bir zemine indirgese de geçmişteki ırkçı söylemleri unutulmamalıdır. Avrupa'da aşırı sağın yükselişe geçmesi Avrupa'nın bir ve bütün olmasının önündeki bir engeli de oluşturmaktadır. Avrupa'da aşırı sağı savunan kişilerin sayısı gitgide artsa da unutulmaması gereken şey kalabalıkların aklının olmamasıdır. Gelecek hafta bir başka dünya gündemiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.